Merhaba. Bugün hepimizin sıkça duyduğu ama tam olarak ne olduğunu bilmediği bir konuyu açıklıyoruz. Blockchain. Eğer bu teknoloji ne işe yarıyor? Sadece kripto paralar için mi kullanılıyor? Gibi sorular aklındaysa doğru yerdesin. Haydi başlayalım. Blockchain kelimesini Türkçe'ye çevirdiğimizde blok zinciri anlamına gelir. Bu teknoloji, verilerin merkezi bir otoriteye ihtiyaç duymadan şeffaf ve güvenli bir şekilde saklanmasını sağlar. Her şey nasıl başladı? bin dokuz yüz doksan bir yılında iki araştırmacı, dijital belgelerin zaman damgasıyla korunmasını sağlayan bir sistem geliştirdi. Ancak bu fikir, iki bin sekiz yılında Satoshi Nakamoto'nun Bitcoin'i ortaya çıkarmasıyla gerçek anlamda hayata geçti. Blockchain, Bitcoin'in temelini oluşturan teknoloji oldu. Peki blockchain nasıl çalışır? Hayal et, her veri parçası bir blok. Bu bloklar zaman sırasına göre bir zincir gibi birbirine bağlanır. Her blok, önceki bloğun bilgilerini de içerdiği için zincirin bir halkasını değiştirmek neredeyse imkansızdır. Bu sistemde merkezi bir sunucu yerine binlerce bilgisayar aynı veriyi tutar. Bunlara node yani düğüm denir. Her yeni bilgi önce tüm ağda doğrulanır, sonra zincire eklenir. Bu sayede dışarıdan birinin verileri değiştirmesi için tüm ağdaki verileri aynı anda değiştirmesi gerekir. Bu da pratikte neredeyse imkansızdır. Blockchain'in güvenliği nasıl sağlanıyor? İki temel unsur var. Kriptografi, yani verilerin özel şifreleme teknikleriyle korunması, dağıtık defter teknolojisi, yani herkesin aynı veriye sahip olması. Bu sayede blockchain sistemleri bugüne kadar herhangi bir ana sistem tarafından kırılmamıştır. Blockchain sadece kripto paralar için mi kullanılır? Hayır. Aslında blockchain'in kullanım alanları oldukça geniştir. Bankacılık ve finans tedarik zinciri yönetimi, sağlık kayıtları, tapu ve kimlik sistemleri, oy verme sistemleri, N F T ve dijital sanat, akıllı sözleşmeler, smart contracts, örneğin bir ürünün tarladan markete kadar olan tüm yolculuğunu blockchain ile izleyebilirsin. Veriler değiştirilemediği için sahtekarlık da engellenmiş olur. Peki bu teknolojinin avantajları neler? Şeffaflık, her şey kayıt altında, güvenlik, değiştirilemez veri yapısı. Hız, aracı kurumlara ihtiyaç duyulmaz maliyet, uzun vadede işlem maliyetlerini düşürür ama elbette zorlukları da var. İşlem hızı hala geleneksel sistemlere göre yavaş, enerji tüketimi yüksek olabilir.
Teknolojinin karmaşıklığı yaygınlaşmasını geciktiriyor. Gelecekte bizi ne bekliyor? Blockchain, Web üç, D A O'lar, DeFi sistemleri gibi birçok yeni oluşumun temelini oluşturuyor. Yani sadece paranın değil, internetteki verinin de geleceği blockchain üzerine kuruluyor olabilir. Belki de yakın gelecekte devletler, şirketler ve hatta sosyal medya bile bu teknolojiyi kullanacak. Kısaca özetlersek, blockchain, güvenli, merkeziyetsiz ve şeffaf bir kayıt sistemidir. Bitcoin bunun ilk büyük örneğidir ama potansiyeli çok daha fazlasını kapsar. Bu videoyu faydalı bulduysan beğenmeyi ve abone olmayı unutma. Bir sonraki bölümde N F T nedir sorusunu konuşacağız. Görüşmek üzere.